Evet. Şimdi gameplay ile karşınızdayız. Şimdi bu FIFA on dokuz yolculuk var hala. Şimdi yirmide aslında güzel bir pazarlama yaptılar. Volta çok tutmadı, belliydi. Ama mesela yolculuk da öyleydi. Bir ay oynayınca sonra sıkılıyordunuz. Yolculuk zaten bitireceklerdi. Ya o yük artık alıştılar. Volta yapalım dediler. Ya ekstra içerik gibi gözüküyor ama aslında yolculuğun bir sonraki versiyonu gibi bir şey onlar için. Ultimate Team var. Zaten anlatmama gerek yok. Antrenör kariyeri veya oyuncu kariyeri var. Bildiğiniz gibi. Ya, bununla antrenör oluyorsunuz. Transferler yapıyorsunuz. Maaşları ayarlıyorsunuz. Eğer Avrupa'da ise Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışıyorsunuz. Güney Amerika'da ise Latin Amerika Kupası'nı kazanmaya çalışıyorsunuz. Asya'daysanız Asya'nın kendi kupasını kazanmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki de bu ara kendi liginizi ve kupanızı da kazanmaya çalışıyorsunuz. Eğer Kuzey Amerika'daysanız bir tek ligi oynuyorsunuz. Oyuncu kariyeri var bir de. Bu oyuncu kariyeri de normal. Yani oyuncu kariyeri. Anlatabileceğim bir şey yok. Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi grup aşaması falan yani. Burada turnuvalar var. Gördüğünüz gibi turnuvalar var. Bu turnuvaların içinde gibi bir şey. Bu arada turnuvalar da yani kariyerde mesela transfer yapıyorsunuz. Başka kupalarla uğraşıyorsunuz. Burada bir şeyle uğraşıyorsunuz. Anladınız mı? Burada Şampiyonlar Ligi var. İşte o turnuvalardaki şeyler gibi. Beceri oyunları var. Bu da hani şu maçtan önce veriyor ya, Skill Games. Burada antrenman arenası var. Santra. Normal maç. Birazdan yapacağız. Beceri oyunları işte o Skill Games dediğim. Kariyer var. Oyuncu yaratabiliyorsunuz. İstiyorsanız gelin biraz eğlenelim. Uzun sürmesin. Ben de bu oyuncuyu yaratırken do- doksan dokuzluk oyuncumu size biraz E A Sports'u anlatayım FIFA. FIFA çok eskilere dayanıyor. E A Sports bayağıdır bunu yapıyor. Ve gerçekten güzel de yapıyor FIFA'yı. Bir ara PES'te rekabeti bayağı azdı. Bayağı bir öne geçmişti. Ondan dolayı artık yeni şeyler üretmiyordu. Ama artık yeni şeyler üretiyor çünkü PES de gaz verdi son sene. Şu lisans alma, şu Piemonte Calcio olayında sonra gitti zaten. Yani bayağı bir kafayı yedi. Bütün her şeyi almaya çalıştı FIFA.
Öyle. Ondan sonra E A Sports'un bunda çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz ama hani böyle rekabetli değil falan derken o yıllara mahsus bir şey. Mesela çok daha kötü olduğu yıllar ve tam tersinin olduğu yıllar da var, iki bin on üç gibi. PES'in açık ara en iyi serisidir. Mesela FIFA on var. FIFA'nın en iyi oyunudur. Bazılarına göre on beştir. Bazılarına göre ondur. Bazılarına göre hani bazen on dört olabilir. PES'çiler için ya on üçtür, on üçtür, on üçtür. on üçten başka iyi bir PES oyunu ya var. Ama on üç kadar böyle dikkat çeken bir oyun maalesef yapamadı bir daha PES. on altıda bir öne geçtiler ama on üç acayip çıkardı. Kaan, istiyorsan sen platformlarını anlat.
Tamam.
Ama sonra ben gerçekten yani ilk oyunlarını falan dahil hangi platformlarda yayınlandığını söyleyeyim.
Tamam. Microsoft Windows, PlayStation üç, PlayStation dört, Xbox üç yüz altmış, Xbox One ve Nintendo Switch. Ve çıkış tarihi de yirmi sekiz Eylül iki bin on sekiz.
Evet. Gördüğünüz gibi böyle köklü
İstersen FIFA yirmiyi alıp almayacağını bahset birazcık.
en böyle. Hah, FIFA yirmiyi almama sebebim benim her zaman kariyer oynamam ve kariyerde bir gram yenilik olmaması. Şey olarak gösterdiler, bir tane var ya şu maçtan önce basın toplantısı ama kimse yapmıyor bile yani, ona gerek bile duymuyor. Ondan dolayı çok büyük bir şey yapmadı. Ses çıkarmadı zaten. Ee, öyle ben bu arada ilk çıktığı andan beri çıktığı oyun konsollarını söyleyeyim. At-, atladığım olabilir. Büyük ihtimal PlayStation bire çıkmıştır. PlayStation ikiye çıkmıştır. Xbox üç yüz altmışa çıkmıştır. PlayStation üçe çıkmıştır. Ve son anlattığım oyun konsollarına çıkmıştır.
Hı.
Bu arada yani PlayStation üçe de çıktı. Söylemişimdir zaten.
Evet.
Ama
İstersen e, tek oyuncu ve çok oyunculu modlardan bahset.
tamam, bir şey ekleyeceğim. PlayStation üçte sakın almayın. on beş alın gidip. Çünkü on beşin aynısını yapıyorlar depolama yetmediği için. Bence sürdürülebilirlik gelmesi lazım. Örnek FIFA onu ben PlayStation dörtte oynamak isterim.
Çok oyunculu.
Belki böyle bir şeyi PlayStation beşe koyabilirler.
Aynen yani FIFA onu mesela PlayStation beşe koysunlar. Şey yapmalarına da gerek yok. Ya gidip remaster yapmalarına da gerek yok. Normal sadece PlayStation üçten PlayStation beşe geçsinler. Güzel olur. Gördüğünüz gibi şimdi Ultimate Team'deyiz. Kadrom inanılmaz iyi dermişim. Online bunlar. Bunlar PlayStation Plus gerektiriyor. Bilgisayarda ise istediğiniz gibi girebiliyorsunuz. Tek oyunculu bunlar var. Bunlara her türlü girebiliyorsunuz. Tabii coins kastığınız an. Tek oyunculu bir de şeyler var. Çok oyuncululara geleceğiz bir daha. Kariyer, Santra falan. Bence tek oyunculu oynamak daha iyi. Hem oyuna deli gibi bağlı olmuyorsunuz yani. Oyunun bağımlısı olmuyorsunuz. Oyunu zorla oynamıyorsunuz. Hem daha iyi oluyor sizin için. Online Türk internetinde çökebil-, çökertilebilecek şeyler. Sezonlar, Pro Clubs, ortak sezonlar, online dostluk maçları. Hepsinde internet sıkıntısı çıkar büyük ihtimal. İstiyorsanız gelin bir maç atalım. Öyle. Santra diyelim. Ve maça geçelim. Bu arada yani FIFA gerçekten dediğimiz gibi köklü bir oyun. iki bin yirmiyi almamamın diğer sebebi mesela ana ekranda insan değişiklik ister. Başka bir şey olsun ister. Ya böyle oyunu neden alırsınız? Değişiklik oldu diye. Ya da fiyatı ucuz diye. Yani deneyebileceğiniz bir fiyatta olduğundan ama FIFA yirmide maalesef öyle bir şey yok. Şimdi klasik bir maç atalım. E P L League one'dan. Sen de o ara yani FIFA'yı illaki bir yerde oynamışsındır. Oynamadıysan da ne düşünüyorsun? Alın, alması mantıklı mı? Oyuna on üzerinden kaç verirsin?
Yani ben olsam e, bütün seriyi almazdım.
Onları konu.
üç yılda bir veya iki yılda bir alırdım. Zaten e, FIFA on dokuz yirmi altıncı oyunuymuş FIFA serisinin.
Benim gibi.
E,
Aynen. Öyle olmalı.
güzel bir oyun. Arkadaşlarımla oynamıştım birkaç kez. Yani çok uzun bir maç olunca açıkça söyleyebilirim ki sıkılıyorum.
Ve insandan insana değişir. Mesela biz çok sıkılmayız. Şöyle acemiyi alalım. Gol yağmuru olsun. Tamam. Kaan, istiyorsan izleyebilirsin yani. Gameplay'ini sana atacağım zaten. Bu arada biz de olmayan oyunları şey yapıyoruz mesela. Bazen onda oluyor oyunlar. Bazen bende oluyor. Öyle. O şu an oynadığımı görmüyor. Ben de o zaman maç anlatımına geçeyim. Evet, Plymouth Argyle Ar İtalya maçı. Şu antrenörü kapatalım. Ve maça başlayalım. Şimdi pası verdi. Açtı ama olmadı. Benim oyuncularım neden bu kadar yavaş? Aa, yanlışlıkla yanlış şeye almışım. Neyse, ben bu şeyin tuş şeyini de oynarım. Oo, Donnarumma'dan güzel kurtarış. Tuşları yanlış yere almışım. Sıkıntı çıkardı bir an. Burak Gazi. Aç ortayı. Orta aç. Aa, orta tuşu o değildi. Evet, biraz sıkıntı yaşanıyor ama sıkıntı değil. Her türlü kazanacağız çünkü acemiyiz. Burak Gazi bir sıfır. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Bülent Burak Gazi golü atıyor. Skor bir sıfır oluyor. Offside maalesef. Ama yine de gidelim. Oo, golmüş. Böyle bir yarı oynayayım, sonra bırakalım istiyorsan.
Tamam.
Bizim için daha iyi olur.
Tamam.
Hatta dört gol atınca bırakalım. Zaten dördüncü gol de gelecek.
Benim için fark etmez. Ben benden daha iyi bildiğin için.
Ha, bir şey daha gösterelim. Ya bilmeyenler vardır. Oyunun sliderları. Oyunun ayarları. Gördüğünüz gibi buradan hızı maxlayabiliyorum. Sonra eğer hani maçta bu hileyi yaptım, ondan sonra nasıl düzelteceğim diyorsanız sol altta varsayılana döndür var. Bilgisayardanız bilmiyorum ama PlayStation'dayken üçgen tuşu sizin işinize yarayacak tuştur. Böyle ayarlıyorum. Şimdi artık oyuncularım uçuyor resmen. Buraya attım. Kaleciyi çalımladım. Vurdum ve dışarı gitti. Çünkü yanlış tuşa bastım. Çok güzel. Uçuyorum gördüğünüz gibi. Şöyle. Bir tane daha vurdum. üç sıfır. Şimdi bir uzaktan gol atalım. Bir Sneijder golü. Sonra yavaş yavaş sonuna gelelim videonun. Of. Kurtardı. Al topu. Git. Ver pasını şuraya. Slider. Slider çekti. Gol. Gol. Böyle. Ya FIFA on dokuz. Böyle, yani böyle bir oyun. İsteyen alabilir. Ama şu an FIFA yirmi daha ucuz. İndirimde oluyor çoğunlukla FIFA yirmi. O zaman neden FIFA on dokuzu aldın diyenlere ben bir yıl önce aldım. iki yüz liraya olmalı. Neyse öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Abone olmayı da unutmayın ayrıca. Video fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.